Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Malazgirt için Anadolu'daki tarihimizin sıfır noktası tanımı yapılır. Evet, Türk tarihinin Malazgirt'ten önce ve Malazgirt'ten sonra olarak tasnif edildiği yer işte tam da burasıdır. Bizim tarihimizde zaferinin de gerisinde çok büyük emek, gayret, fedakarlık vardır. Büyük Selçuklu Devleti kendisine istiklali kazandıran Dandanakan zaferinin hemen ardından Anadolu'ya yönelme kararı almıştı. Çağrı Bey keşif maksatlı akınları tamamlayıp ülkesine döndüğünde aslında fethin ilk müjdesini de vermişti. Sultan Alparslan oldu. Tabii tarihimizin her döneminde olduğu gibi o yıllardan da milletimizi bölmeyi, devletimizi yıkmayı hedefleyen iç ve dış saldırılarla karşı karşıyaydık. Sultan Alparslan bir taraftan İslam dünyasını Selçuklulara karşı kışkırtan Fatımilerle, diğer taraftan Haçlı ruhuyla Müslümanlara saldıran Bizans'la aynı anda mücadele ediyordu. Buna rağmen Sultan Alparslan'ın dokuz yıllık hükümdarlığı dönemi devlette nizamın, halkta memnuniyetin zirveye ulaştığı bir devir olarak tarihe nakşolmuştur. Fethettiği her yerde ecdadın estetik anlayışının en güzel örneklerini sergileyen bir imar hareketi başlatan Sultan Alparslan bu geniş coğrafyada birliğin ve adaletin tesisi için samimi gayret göstermiştir. Devletinin sınırlarını bir taraftan Hazar sahillerine, diğer taraftan Akdeniz kıyılarına genişleten Sultan Alparslan Mısır seferine çıkarken yolu üzerindeki Malazgirt Kalesi'ni almış, Diyarbakır ve Urfa üzerinden Halep'e kadar da büyük bir ordu ile Selçuklu ile ilerleyişini durdurmak için yola çıkmıştı. Türklerin elinde bulunan Malazgirt Kalesi'ni zapt eden ve halkın tamamını kılıçtan geçiren Bizans ordusunun sergilediği vahşeti haber alan Sultan Alparslan istikametini Ahlat Malazgirt'e çevirmişti.
Sultan Alparslan önce sulh yolunu deneyerek Bizans İmparatoruna bir elçi gönderdi. Selçuklu elçisiyle imparator arasında geçen şu diyaloğu burada sizlere aktarmak istiyorum. İmparator ordusunun büyüklüğüyle gururlanan bir ruh haliyle Selçuklu elçisine İsfahan mı daha güzel yoksa Hemedan mı diye sorar. Elçinin cevabını beklemeden de Hemedan'ın soğuk olduğunu duyduk. Hayvanlarımız orada kışlar. Biz de İsfahan'da kışlarız diye konuşmasına devam eder. Selçuklu elçisi, evet hayvanlarınız Hemedan'da kışlar ama sizin nerede kışlayacağınızı bilemem deyince imparatorun suratı asılır. Tabii sulh mümkün olmayınca savaş kaçınılmaz hale gelir. Malazgirt Ovası'nda bugün yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde yapılan Meydan Savaşı'nda Bizans büyük bir bozguna uğrarken Büyük Selçuklu Devleti tarihin en şanlı zaferlerinden birini kazanmıştır. Bu zaferin ardından Malazgirt Ovası'ndan başlayıp Ege ve Marmara kıyılarına kadar ilerleyen Türk obaları adım adım bu toprakları vatan haline dönüştürmüştür. Anadolu'da kısa sürede teşkilatlanan beylikler zamanında inşa edilen camiler, medreseler, kütüphaneler, çeşmeler, köprüler, çarşılar, hanlar ve kervansaraylar bu toprakları yepyeni bir çehreye büründürmüştür. Her zaman dediğimiz gibi bizim medeniyetimiz kökü sevgiye, hoşgörüye, hakka, adalete dayalı bir fetih medeniyetidir. Tarih fethettiğimiz bütün beldelerde güveni, huzuru, hoşgörüyü ve refahı hakim kılmak için milletçe verdiğimiz büyük mücadelelerin şahididir. Bugün de ecdadımızdan aldığımız ilhamla kendi vatanımızı ve bayrağımızı dalgalandırdığımız her yeri eman ve esenlik yurdu haline getirmenin mücadelesini veriyoruz. Değerli misafirler, bizim için Malazgirt Tarihin tozlu raflarındaki sıradan bir zafer değildir. Malazgirt, maziden atiye kurduğumuz köprünün başlangıcındaki en önemli taşıyıcı sütundur. Bugün dokuz yüz ellinci yıl dönümüne ulaştığımız Malazgirt Zaferi'nin bininci yılı olan bin yetmiş biri de bu köprünün diğer tarafındaki ikinci büyük ayağı haline dönüştürmek istiyoruz. Bu iki taşıyıcı sütun arasındaki kemerin her bir tuğlası alın teriyle, kanla, canla, azimle verilen mücadeleyle döşenmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti'nden Osmanlı'ya, oradan Cumhuriyet'e kadar uzanan bu mücadeleler silsilesinde nice zaferler ve sevinçler yanında nice İznik'e ve Konya'ya, ardından Söğüt'ten başlayıp Bursa, Edirne ve yürüyüşün her anı bizim için ibretlerle doludur.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.